Arsuz Belediyesi Fen ve Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilçe genelindeki mahallelerde çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Arsuz Belediyesi geniş coğrafyası ve kısıtlı imkanlarıyla vatandaşların sağlığı, huzuru ve rahatlığı için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin ihtiyaç olan mahallelerde menfez, istinat duvarı, kanal yapımı, yeni yol açma, yol bakım, onarım, büz boru döşeme gibi çalışmalarının yanı sıra Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce kanal temizliği, cadde ve sokakların süpürülmesi, çöp toplama, ağaç budama, moloz temizliği, park ve yol kenarlarındaki otların temizliği, pazar yerlerinin temizliği gibi çalışmaları gerçekleştirmektedir.